Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle birlikte göz bebeği nasıl çizilir ve bakış yönleri nasıldır onları göreceğiz. Bu teknikle birkaç tane göz çizeceğiz. İlk etapta çizdiğim yuvarlaklar göz yuvası olarak, gözümüzün bebeği olarak düşünebiliriz. Göz bebeğimiz göz akımızın bulunduğu ve gözümüzün o siyah içindeki noktanın bulunduğu alan. Bakış attığımız yöne doğru göz bebeğin içindeki siyah alan o tarafa doğru dönmeye başlıyor. O tarafa kaymaya başlıyor. Her bakış attığımız alan ona göre bir paralellerimiz ona göre kıvrılmaya başlıyor. İlk mantığımız bu. Bu şekilde oturtuyoruz. Baktığı yöne doğru yuvarlağımızı çiziyoruz. Eksenimizi atıyoruz ve ortasına siyah noktamızı konduruyoruz. Birazdan bunları detaylandıracağız. Nasıl kullandığımızı göreceğiz. Ama öncesinde birkaç bakışı göstereceğim. Şimdi şaşkın yapmak istiyorsak göz bebeğinin ve göz kapağının nerelere yerleştiğini gösteriyorum. Yani kısık gözle bakıyorsak biraz daha bu bakış açılarımız, göz kapağımız, göz bebeğinin içerisine doğru yaklaşıyor. Normal bir bakış atıyorsak yukarıda ya da aşağıdan bir tane göz kapağı onun üstüne düşüyor. Korkmuşsak biraz açılıyor. Çok şaşırıyorsak, hayretler içerisindeysek daha da açılıyor göz kapaklarımız, göz bebeğimizi, beyazını, göz akımızı daha fazla görmeye başlıyoruz. Onun mantığını gösterdim. Şimdi ilk etapta yaptığımız mantıkla tekrar bir gözleri çizelim bakalım. Şimdi eşit göz çizmek istiyorsak 3 tane yuvarlak yan yana koyuyoruz. İki göz arasına her zaman bir göz girecek şekilde bir mesafe bulunur. Onu yaptık. Yerlerini belirledik. Tıpkı ilk etaptaki yaptığım gibi eksenini belirledim ve bıraktım. Tekrar ikinci bir bakış yapıyoruz. Birisi sola bakıyor, birisi sağa bakıyor, birisi de tam karşıya bize bakıyor. Hızlı hızlı çiziyorum. Mantığını kavradıktan sonra detaylı bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Daha dikkat ederek çizdiğiniz resimdeki bakış ölçüye de dikkat ederek ilerletirsiniz. Mantığını anlayın. Bu yuvarlağın içerisine göz kapağını görüyoruz. O yaptığımız siyah noktayı kaplayacak şekilde yerleştirdik ve etrafına göz kapaklarımızı, kirpiklerimizi hepsini sığdırıyoruz. Hepsi bu yuvarlağın içerisinde yerleşiyor. Her gözü bu şekilde çizmek zorunda değilsiniz. Bu sadece mantıklardan bir tanesi. Evet, hızlı bir şekilde bakış attığı yönü belirledik. Yuvarlağımızı, göz içerisindeki akımızı ilk etapta yerleştirmiştik. Göz bebeğimizi yerleştiriyoruz.
Gözün bakışını belirledikten sonra göz kapağı ona göre şekillenmeye başlıyor. Mantık aslında bu şekilde ilerliyor. Tam karşıdan baktığımızda da yine aynı şekilde göz kapaklarını gördüm. Üstten ya da alttan rengini veren kısmı bir tık böyle yemeye başlıyor. Biraz yukarıdan aşağıdan kısıyor. Kirpiklerimizi yerleştiriyoruz ve taslak şeklinde bu şekilde bırakacağız. Mantığın bu olduğunu bilin, nasıl yerleştireceğinizi bilin, daha kolay olacaktır. Çizimden çizmek yerine mutlaka fotoğraftan çizimin tekniğini de, yani benim yaptığım tekniği de hatırlayarak çizerseniz çok daha rahat öğreneceksinizdir. Hepinize kolay gelsin. Bay bay.